Merhaba, Nettekurs'a hoş geldiniz. Ben Huriye Savran, fizik öğretmeniyim. iki bin dört yılında üniversiteden mezun oldum. yirmi senelik e, öğretmenim. E, T Y T ve A Y T derslerini bu sene birlikte e, yürüteceğiz. E, T Y T'yi Kasım, A Y T'yi de Nisan sonuna kadar bitirmeyi hedefliyoruz. E, şu anda sizi, sizlerle düzgün çembersel hareket konusunu işleyeceğim. E, düzgün çembersel hareket ne demek? Bir pistin etrafında ya da bir çemberin etrafında bir cismin hareket etmesi demek. Arabanın hareketi, insanın hareketi olabilir, fark etmez. Ama burada düzgün diye belirtmemizin sebebi nedir diyoruz? Hızımızın büyüklüğünün değişmemesi. Hızımızın büyüklüğü değişmiyor ama yönümüz değişecek. Bunu da burada tekrar ifade ediyorum. Ama hız büyüklüğüm hep aynı olmalıdır diyoruz. Burada bazı kavramları sizlerle paylaşmak istiyorum. Periyot. Bunu daha önce de duymuştuk sizlerle. Periyot nedir diyoruz? Bir tam tur için geçen süre. Nerede duyduk? Dalgalar konusunda T Y T, A Y T her öğrencimizin birazcık aşina olduğu bir e, tanım. Periyot hangi harfle gösteriliyordu? T ile gösterilir. Ve birimi de diyoruz saniyedir diyoruz. Birimimiz saniye. Evet, frekans bir saniyedeki tur sayısı, frekans bir saniye tur sayısı F ile gösterilir diyoruz. F ile gösterilir. Ve birimi hertz veya hertz veya veya bir bölü saniyedir diyoruz. bir bölü saniyedir. Periyot ve frekans arasında şöyle bir bağıntımız var. T çarpı, yani periyot ile frekansın çarpımı bire eşittir diyoruz. T bir bölü F'tir. Örneğin yani bir tam turu ben on saniyede tamamlıyorsam T'miz on saniye ise mesela e, periyodu, e, frekansımız ise bir bölü on saniyedir diyoruz. Evet, çizgisel hız. Birim zamanda aldığı yol. Bir cismin birim zamanda aldığı yola biz çizgisel hız diyoruz. Sürat diyoruz. Burada e, V ile gösteriyoruz. V ile gösterilir diyoruz. V ve e, hızın birim zamanda aldığı yol olduğunu söyledik. Aldığımız yol burada çemberin çevresi olduğu için iki pi r. Süremiz ise biraz önce bahsettik. Bir tam tur için geçen süreye de periyot iki pi r bölü t'dir diyoruz. Peki bunu şöyle düzgünce yazmak istersek iki pi r bölü t veya diyorum t yerine bir bölü f yazabilirim demiştim. O zaman da arkadaşlar çizgisel hızımızın formülü iki pi r f olur diyeceğiz.
Evet, çembersel hareket yaparken tabii ki bir açı tarıyoruz. Neden? Bir çemberimiz var. Çemberimizin e, biliyoruz ki iç açıları şöyle çizdiğimizde nedir? üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmış dereceyi radyan cinsinden yazarsak iki pi olarak ifade etmemiz gerekiyor. Ve cismimiz buradan buraya tekrar gidip geldiğinde bir tur attığında üç yüz altmış derece taramış oluyor ve bir periyotluk sürede açısal hızı omega ile gösteriyorum. Omegamız iki pi bölü t'dir. Veya t yerine bir bölü f yazarsak iki pi f'tir diyeceğiz. Açısal hızımızın birimi arkadaşlar, birimimiz e, radyan bölü saniyedir diyeceğiz. Evet, çembersel hareketimizin sebebi nedir? Ee, bir kuvvet olmasıdır. Ee, bir sabit bir kuvvet var ve hız vektörüne daima diktir diyoruz. Ee, kuvvetimiz merkezcil kuvvet dediğimiz bir kuvvetimizle hızımız birbirine dik olmak zorunda burada. Ee, bu nedenle zaten bir çemberin etrafında hareket ediyor diyoruz. Sapmadan hareket ediyor. Hızımızın büyüklüğü sabit olduğu için de, sürati değişmediği için de çember, düzgün çembersel hareket diye belirtiyoruz. Buradaki F merkezcil kuvvetimiz var. F merkezcil kuvvet bizim için net kuvvettir diyeceğiz. Yeri geldiğinde ip gerilmesi, yeri geldiğinde sürtünme kuvveti, yeri geldiğinde yay kuvvetidir diyeceğiz sizlerle. Ee, uygulamalarında da bahsedeceğiz bu konumuzdan. Burada F merkezcilimiz, F merkezcilimiz, formülümüz e, M omega R veya diyoruz F merkezcilimizin formülü M çarpı V kare bölü R'dir diyeceğiz. Ve e, burada şunu dikkat etmenizi istiyorum. E, hız ve e, hız ve e, kuvvetimiz birbirine dik olduğu için hatırlarsanız iş e, işten e, fizikte işten birbirine paralel olması gerekiyor. Dik olduğunda e, burada F ve V birbirine dik olduğu zaman e, iş yapılmaz. Yani e, işimiz ne olacak diyoruz arkadaşlar? Sıfırdır diyeceğiz. Bir de bir şey daha unutmamamız gerekiyor. E, merkezcil kuvvet, merkezcil kuvvet kuvvet diyagramında gösterilmez. Kuvvet diyagramında gösterilmez. Bunu da buraya ifade etmiş olayım. Evet, kuvvet varsa ne vardır? Ee, Newton'un e, ikinci yasası temel yasada ivme vardır. F eşittir M A diyoruz arkadaşlar. F eşittir M A. Kuvvet ile ivme her zaman aynı yönlüdür. E, aralarında bir e, sadece kütle farkı vardır diyoruz. Merkezcil ivme. Hocam niye ivme oluşuyor? Aslında hız değişimi yok ama hızımızın yönü değiştiği için diyoruz arkadaşlar. Doğrultusu ve yönü değiştiği için ivme oluşur. İvme A ile gösterilir. Hatırlayalım.
Ee, sadece formülünü hatırlamış olalım. Ve e, burada da ivmemiz e, kuvvetten dolayı F'imiz nedir demiştik? M omega R. O zaman M'i e, çektiğimizde ivmemiz omega R veya diyorum V kare bölü R'dir diyeceğiz. Onu da şöyle bir bulut içine hat-, e, yazmış olalım. Evet, bir de ortalama ivmemiz var arkadaşlar. Doğrusal harekette hatırladığımız üzere. Nedir bizim için ivme? Hız değişimi bölü zamandır diyoruz. İvme, hız değişimi bölü zaman. Hız değişimi neydi? Son hız eksi ilk hız bölü zamandır diyoruz. Son hız eksi ilk hız bölü zaman. Buradaki tabii çembersel harekette geçen sürelerimiz periyot cinsinden almamız gerekiyor. Bir de vektörlerden hatırlamamız gereken bir durum var. Onu hatırlatıyorum. Kuvvetler arasında kuvvetlerimiz eşitse, aradaki açı doksan derece ise bileşkemiz ne oluyordu arkadaşlar? V kök iki. Aradaki açı altmış derece olursa, aradaki açı altmış derece olursa burası V, burası V, o zaman V kök üç. Aradaki açı yüz yirmi derece olursa diyoruz arkadaşlar. O zaman da burası V, burası V, bileşkemiz arkadaşlar V olacaktır diyoruz. Vektörlerden ufak bir hatırlatma. Biz bunu niye gördük? Şimdi burada açılarımız vektör, e, hızlarımız vektörel olduğu için açıları dikkat etmemiz gerekiyor diyoruz. Burada son hızımız şurası V kadar, ilk hızımız bu. Ne dedik ivme için? İlk, e, son hız eksi ilk hız bölü zaman. E, geçen süre ne kadar? Tam tur için geçen süre bir periyot olacaktı gençler. Buradan buraya gelene kadar geçen süre bir periyot. Ama doksan dereceyi taraması için geçen süre ise T bölü dörttür. O zaman diyeceğiz ki burada A bir için e, süreyi yazayım öncelikle T bölü dört. Şimdi de hızını bulacağım. Hızımız son hız burası. Aynen alıyorum çünkü son burada aynen alınıyor. İlki ne diyor bize? Eksi V ilk alın diyor. O zaman eksi V ilk ne demek? Bu demek. Altına ekledim. Aradaki açımız ne demek? doksan derece. V eksi V ama fark etmez büyüklük olarak düşündüğümüzde burası V kök iki. Yani kısacası buraya V kök iki yazıyorum ve dört V kök iki bölü T'dir A birimiz diyeceğiz. İkinciye geldiğimizde ise hemen açı taşıyacağım. Yine aynı formülümüzle devam ediyorum çünkü. Nedir buradaki durumumuz? V son eksi V ilk bölü zamandır diyeceğiz. Ama yüz yirmi derece tamamına ne demiştik? üç yüz altmış dereceye T demiştik. yüz yirmi derece o zaman T bölü üç diyorum.
Sonumuz burası. İlkimiz arkadaşlar eksi V ilkimiz burası. Burası eksi V ilk. Hemen taşıdım. Vektörler taşıma özelliğimiz vardı hatırlıyorsanız. Burada hemen e, bizim için bizim için açı bulmamız gerekiyor. Şimdi diyoruz ki burası yüz yirmi ise şurası altmış derecedir. Şurası otuz derecedir. Burası da altmış derecedir. Yani bu e, ortalama e, ivme bulmada ya otuz e, ya altmış derece ya doksan derece veya diyoruz yüz yirmi derece kullanılır. Buradaki de altmış derece. Gördüğünüz üzere burası V, burası da V, aradaki açı altmış. O zaman V eksi V ilk, V son eksi V ilk arkadaşlar bileşkesi V kök üçtür diyoruz. O zaman burası benim için V kök üç bölü T bölü T bölü üç gelmeli diyoruz. O zaman A iki ne geliyor buradan? üç kök üç V bölü T gelmiş oluyor. Geldik son e, ortalama ivmemizin e, soru şeyine, önermesine. Burada arkadaşlar yine aynı şeyi yazıyorum ama altmış derece taramış. altmış derece taradığı için T bölü altı, çünkü üç yüz altmışın altıda biri. Süre artık T bölü altıya gelmiş oldu. Şuradaki ve eksi V ilk diyeceğim. Ama aradaki açımız burası altmış ise şurası otuz, şurası da doksan derece. Toplamımız arkadaşlar yüz yirmi derece. Ne dedik en başta? Aradaki açı yüz yirmi derece olursa demiştik. E, bileşkemiz, bileşkemiz o zaman nedir diyoruz? V'dir diyoruz. O zaman burası V kadar. O zaman altı V bölü T gelir A üçümüz diyoruz. Evet, burada özel durumlarımız var çembersel hareketle ilgili. Burada hemen e, şöyle bir boncuğun etrafına sarılı, bir boncuğun etrafı, bir, e, bir ipin etra-, ortasına ve sonuna bağlanmış boncuklarımız olabilir veya küçük kütleli cisimcikler olabilir. X ve Y. Bunların diyoruz taradıkları açılar eşittir. Bu nedenle X ve Y cisimlerinin bizim için açısal hızları eşittir diyoruz. Bunların taradıkları açılar eşit olduğu için açısal hızları eşit. Açısal hızımızın formülü nedir? iki pi bölü t veya demiştik iki pi f idi, hatırlayalım. E o zaman iki pi'ler sabit olduğu için t ve f'leri eşit. Fx de Fy eşittir. Tx ile Ty birbirine eşittir. Peki öğretmenim bunların çizgisel hızları nedir? Dıştaki daha fazla çember taradığı için dıştakinin aldığı yol daha büyüktür. Bu nedenle dışarıda büyük olanın çizgisel hızı içtekinden daha büyüktür diyoruz. Evet, farklı merkezli olan e, kasnaklarımız, dişlerimizi düşündüğümüzde traktör örneğini de veriyorum ben burada. Çocukların daha çok aklında kalıyor. Burada diyoruz ki işte traktörümüz e, diyelim ki bir metre yol aldı ya da yüz metre yol aldı.
Evet, büyük tekerlek ve küçük tekerlek. Küçük tekerlek önde başlar, önde bitirir. Büyük tekerlek arkada başlar, arkada bitirir. Ve aldıkları yollar eşittir. Bu nedenle K ile L dersek bunlara. K ile L'nin aldığı yollar eşit ise bunların çizgisel hızları eşittir arkadaşlar. E peki bunlar aynı tur mu atarlar? Hayır. L e, daha aynı yolu alabilmek için ne yapması gerekiyor? Daha fazla tur atması gerekiyor. Bu nedenle L'nin omegası, L'nin omegası K'nın omegasından daha büyüktür. Yani K daha az tur atar, L ise daha çok tur atar. Bu nedenle de daha kısa sürede döneceği için de e, omegası daha büyük olmak zorundadır diyoruz. Diğer bir özelliğimiz, üçüncü özelliğimiz, jantları örnek olarak veriyorum burada da. Yine K ile L e, jant ve tekerlek olabilir diye düşünüyorsunuz veya iç içe geçmek kasnaklarımız olabilir, fark etmez. Burada K ile L'nin diyoruz. K ile L'nin e, tur sayıları eşittir arkadaşlar. Çünkü bunlar e, birisi yani ikisi de aynı turu atmak zorundadır. Dönme yönleri ve tur sayıları eşittir. Tur sayıları eşit olduğu için periyotları eşittir. T K eşittir T L'dir. Frekansları eşittir. F K eşittir F L'dir. Açısal hızları da eşit olmak zorunda. F V K eşittir V L'dir. Ama neleri farklı arkadaşlar? Çizgisel hızları farklı. Dıştakinin daha büyüktür, V K büyüktür, V L'dir diyoruz. İşte bunun gibi arkadaşlar bir e, bizim e, Ö S Y M bu tarz sorularımız var. Hemen onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. E, şöyle e, sıcağı sıcağına daha iki bin yirmi dörtte e, benzeyen Ö S Y M tarzı bir sorumuz diyelim. Tarzı diyelim buraya. Bizim e, işte üç tane hareketlimiz var. üç tane hareketlimizde e, başlama yerleri farklı ama bitiş yerleri aynı. Şurası bitiş çizgisi. E, tabii ki sorunun e, sözel bölümü uzun ama burada bir K arkadaşımız var. Burada L arkadaşımız var. Şuradan da bir M arkadaşımız yola başlıyor. Ve pistin etrafında koşuyorlar ve bitiş çizgisine aynı anda geldiklerini düşünün. Aynı anda geldiklerinde e, bunların sorulan soru da bu. Şu e, K L M cisimlerinin, K L M cisimlerinin açısal hızlarını karşılaştırınız. K L M'nin açısal hızlarını karşılaştırınız. Peki burada baktığınızda ne görüyoruz? K'nın daha fazla açı taradığını görüyoruz. Bakın yüz seksen gibi. L daha az, M ise daha az. O zaman ne var burada? K'nın omegası en büyük olacak arkadaşlar. L'ninki daha küçük, M'ninki ise en küçük olmak zorundadır diyoruz.
Bir de iki bin yirmi birde dartlı bir, iki bin yirmi ikide dartlı bir sorumuz var. Benzeyen bir soru, Ö S Y M tarzı. Ee, Luna Park'ta bir dart var ve buraya yine şöyle üç iç içe geçmiş üç tane halkamız var. Ve buraya üç tane ok atılıyor. Bunların şöyle bir birinci ok diyelim ki buraya isabet etti, şu noktaya. İkinci ok diyelim ki şuraya isabet etti. Üçüncü ok da şuraya isabet etti. Bunların isimleri K, L, M. Bize diyor ki K, L, M okları bir dartla beraber bir tur attığında çizgisel hızlarını ve çizgisellerini e, sıralayınız. V'lerini sıralayınız. Sıralayınız. Bir de omegaların açısal hızlarını sıralayınız diye soruyor. Burada e, K'nın K'nın çizgisel hızı e, arkadaşlar en küçüktür. Neden? Aldığı yol en küçük. M'ninki ise daha büyük. O yüzden biz şunu diyoruz. V K küçüktür. V L, V L de küçüktür V M'dir. Ama bunların hepsi aynı açıyı taradığı için bunların omegaları ise eşittir diyoruz. V K eşittir V L'dir. V L de eşittir V M'dir diyoruz. Evet, burada e, çembersel hareketle ilgili sorularımı çözmeye devam ediyorum Ö S Y M'den sonra. Burada ne verilmiş bize? Düzgün çembersel hareketle ilgili yirmi saniyede yirmi beş tur atmaktadır. Öyle bir e, sorumuz var. Öncelikle ben ne bulmalıyım? E, X cisminin A şıkkında sorulan periyodunu bulmalıyım. Periyot neydi? Bir tam tur için geçen süre arkadaşlar. O zaman ne yapıyorum? Hemen bir oran orantı yapıyorum. yirmi beş turu kaç saniyede atıyormuşuz? yirmi saniyede. O zaman bir turu kaç saniyede atarım? Bunu bulmam gerekiyor. Periyot budur diyoruz. O zaman içler dışlar yaptığımızda ne gelmiş oluyor diyoruz. T'miz buradan yirmi bölü yirmi beş gelmiş oluyor. Sadeleştirdik. beşe böldük. dört bölü beş saniyedir diyeceğiz. Bu A şıkkımız. B'yi yapalım. B'de ise açısal hızımız soruluyor. Açısal hızımızın formülü neydi? iki pi bölü T idi. iki çarpı üç bölü dört bölü beş gençler. Buradan da ne geliyor? Sadeleştireyim bunları. iki, on beş bölü iki radyan bölü saniye gelmiş oldu. Ee, hemen C şıkkını yazıyorum. C şıkkımızda ise çizgisel hız soruluyor. Çizgisel hızı çözerken şu ikisi arasında açısal hız ile çizgisel hız arasındaki bağıntıdan gitmek istiyorum. Buradaki omegamızı biraz önce buldum, on beş bölü iki. Yarıçapımız neymiş? yirmi santimetre. Ama S I birim sisteminde biz santimetre kullanmıyoruz. Ne kullanıyoruz? Metre kullanıyoruz. yirmi santimetre sıfır virgül iki metredir. sıfır ikiyi de ben iki bölü on yazarsam benim işim daha kolaylaşır. O zaman iki bölü on yazıyorum ve buradan da sadeleştirmelerle beraber üç bölü iki gelmiş olur diyoruz.
Evet, ikinci e, soruma bakıyorum. İkinci sorumuz da e, dünya sorusuna benziyor. Küre, küre sorumuz. E, coğrafyada da çok karşımıza çıkıyor. E, K, L, M bölgeleri arkadaşlar. Burada neler var diyoruz? M'nin taradığı arkadaşlar çevresi şöyle daha fazla. K'nın aldığı yol daha az. M, e, L'nin aldığı yol ise daha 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 da az. M burada en fazla çizgisel hıza sahiptir diyorum. M'nin çizgisel hızı büyüktür. Kimden? K'dan. K'nınkine nedir? L'den daha büyüktür. Peki bu soruda çizgisel hız değil de açısal hız sorulsa ne diyecektik? Bu defada biraz önceki jantlı tekerlekli sorular gibi taradıkları açılar eşit olduğu için omegaları eşittir diyecektim. Bakın M eşittir, K eşittir, L'dir diyecektim. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Burada kasnaklarımız verilmiş. Kasnaklarımız X, Y, Z kasnakları. Birbirine bağlı olan çizgisel hızlarımız eşitti. Hemen şurada görüldüğü gibi. Ee, iç içe olanlar da ise dıştaki daha büyüktü. Buradaki kasnaklarda hangi noktalar verilmiş? M, M noktası, K noktası, bir de L noktası. Arkadaşlar K ile M birbirine bağlı gördüğünüz üzere. O yüzden e, bu şuradaki benzer K L olduğu için bunların aldıkları yollar eşittir. Bakın aynı yolu almamış olsalar ip bir yerde birikme yapar. Bu nedenle de e, eşit olmak zorunda. Yani kısacası K L'ye eşittir diyoruz. Peki K ile L eşit bulduk. L, özür diliyorum. Buradaki M eşittir. K ile M eşittir. Ama L nerede? Burada. K ile L'yi şurada karşılaştırdığımızda dışarıdakinin diyeceğiz çizgisel hızı daha büyüktür. İç ile dışlı olduğunda dıştaki daha fazla yol alır. Bu nedenle de L'nin K'dan daha büyük olduğunu söyleyeceğiz. L büyüktür, K eşittir M'dir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün dersimizin sonuna geldik. Ee, güvenilir yayıncılığın tek adresi Nettekurs'un yeni dönem Y K S kursunda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.